Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bu videoda sizlere alev efektini ve parlatma efektini nasıl uygulayabileceğimizi göstereceğim. E, resmimize güzel bir şekilde alev efekti uygulayacağız. Ardından da parlatacağız duruma göre. Fakat ilk önce ben ışık kavramından birazcık bahsetmek istiyorum. Yani bir şeyin insan gözüne parlak gözükmesi için onun sadece ışık mı içermesi gerekiyor? Yani bir ışık kaynağı, yani bir enerji kaynağı mı olması gerekiyor? Yoksa acaba gözümüzü kandırabilir miyiz? Yani şundan bahsediyorum. Örnek verelim, gece sokakta yürüyorsunuz. Ortam gayet karanlık. İlk başta doğru düzgün belki çok bir şey göremiyorsunuz. Tabii ki sokakta aydınlatmaların fazla olmadığını varsayarak bunu söylüyorum. Bir noktadan sonra göz bebekleriniz artık evinizden çıktığınız için veya karanlık bir ortamda olduğunuz için büyümeye başlayacaktır. Ve göz bebekleriniz de artık büyüdüğü için çevredeki enerji dalgalarını, yani ışıkları daha iyi bir şekilde algılamış olacaktır. Ve artık siz de ortamı daha parlak şekilde, daha ışıklı şekilde görmeye başlayacaksınız. Yani bu noktada insan gözünü kandırmanın bir yolu da eğer biz resmimizi genel bir e, karanlığa sokarsak ve ardından belli bir kısmı aynı düzene getirirsek artık aynı düzene getirdiğimiz kısım diğer taraflar daha karanlık olduğu için gözümüze daha karanlık gözükecektir. Eh, ne konuştum yine. <laughs> Şimdi öncelikle reisin resmini koyduk. Universal renk katmanımıza geldik ve Curves'ü seçtik. Yani eğrileri seçmiş olduk. Eğer programı Türkçe kullanıyorsanız eğriler diye de geçer. Ardından bakın bu grafikte e, buna sol tıkladım ve bu grafikte bu şekilde oynayabilirsiniz. Eğer daha üst tarafa doğru götürürseniz e, daha parlak olacaktır resim. Eğer daha alt taraflara doğru götürürseniz daha karanlık olacaktır. Bu grafikteki beyaz kısımlar ışığı, karanlık kısımlar da gölgeleri temsil eder bu arada. Aklınızda ekstra bilgi olarak kalabilir. Biz resmi karanlık yapmak istediğimiz için iyice aşağıya doğru sürükledik. Ardından tekrardan katman penceremize geri döndük. Bakın. Şimdi burada iki tane seçenek var. Birincisi boş bir sayfa. İkincisi de universal renk katmanımızdan uyguladığımız eğriler. Eğer siz eğrilere tıklarsanız tekrardan bu pencere açılacaktır ve siz dilerseniz resminizi eski haline geri getirebilirsiniz ya da farklı ayarlarla oynayabilirsiniz. Biz karanlık yapmak istiyoruz dedik. Resmimizi gayet karanlık bir noktaya doğru götürdük. Ardından Bakın mutlaka ama mutlaka buradaki boş sayfaya sol tıkladığımızı ve buradaki boş sayfanın, yani bu aynı zamanda bir maskedir, buradaki maskenin seçili olduğunu mutlaka ama mutlaka emin olacaksınız. Çünkü eğer burada seçili kalırsa siz artık grafikle oynayabilirsiniz. Fakat eğer maskeye sol tıklarsanız ve eğer maske seçili olursa artık bu resim üzerinde bir oynama yapıyor olabilirsiniz. Maskemiz de beyaz boş bir sayfadan oluştuğu için eğer ben bu resmin belli kısımlarını eğer siyah boyarsam o kısımlarda artık, e, uyguladığımız ayarlar gözükmeyecektir. Geldim dolayısıyla fırçamı aldım, siyahı seçtim ve kafama göre boyamaya başladım reisi. Çünkü reisin daha parlak gözükmesini istiyoruz. Ve gördüğünüz gibi artık Polat Alemdar, e, daha da parlak gözüküyor ortama göre. Eğer, e, gördüğünüz gibi kollarından, kollarının yanları falan mesela, kafasının yanı mesela daha şey gibi oldu, ışıklı gözüküyor gibi oldu. Bunları da eski haline getirmek için tekrardan beyazı seçiyoruz. Fırçamı birazcık küçülttüm ve bu sefer buraları beyaza boyamaya başladım. Çok sırıtmaması için. Bu şekilde güzel gibi. Etrafı da oldukça karanlık bir halde. Eğer daha da karartmak istiyorsanız dediğim gibi gelip bu şekilde de ayar yapabilirsiniz. Ben tekrardan maskemi seçili tuttum. Ardından ne kaldı geriye? Alev efekti kaldı değil mi? Google'a geldik. Ben Fire P N G yazdım. Yani Fire İngilizce olarak ateş demek. E, P N G de bir resim formatı, artık zaten bunu biliyorsunuz. Ve altlarda şöyle siyah bir şey görmüştüm. Bunun üstüne geldim, tıkladım. Burada da daha farklı bir resim buldum. Buna geldim, resmi kopyala dedim. Ardından da C T R L V yaparak yapıştırdım. Sonra bakın burada ayarlar var. Buradan Soft Light'ı, e, seçmeyeceğiz. <laughs> Ekranı seçeceğiz. Yani screen'i seçeceğiz. C T R L T yaptım ardından. Ve artık alevin üzerinde oynamalar yapabiliriz. Buradan zincirimi büktüm. Sol tıkla basılı tuttum orantılı bir şekilde büyütmek için. Ve alevi de şu şekilde büyüttüm ve şu şekilde yerleştirdim. Ardından burada opacity var. Yani opaklık var. Geldim opaklığımı sıfıra kadar çektim. Ardından silgimi aldım. Mutlaka silginin opaklığının yüz olduğundan ve şuradaki birinci fırçanın seçili olduğundan emin olduk. Ardından da silmeye başladık. Şöyle omuzlarını falan her yere siliyorum.
Ardından opaklığını tekrardan yüze çıkarıyorum sonucu görmek için. Böyle olmuş. Biz birazcık daha güzel şekilde ayar yapalım. Yani birazcık daha silelim. Hatta ellerini fazla silmesek mi diye düşünüyorum, el kısımlarının olduğu yere. C T R L altı Z ile geri geri gidiyorum. Fakat çok fazla sildiğimiz için yeteri kadar işlem yapamıyor. Tekrardan yapıştırdım. Tekrardan buraya geldim. Screen'i seçtim. C T R L T ile büyüttüm resmi. Bu şekilde. Sonra da silmeye başladım. Bu şekilde. Çok kolay yani yapması. Belki zor gözüküyor ama gerçekten yani çok kolay yani. Herkes yapabilir yani. Neden yapamasın? Ellerinin olduğu kısmı birazcık bırakacağım demiştim. Alevle. Ellerinde birazcık alev olsun istiyorum. Şu şekilde. Opaklığı full'e çekelim. Bu şekilde olmuş oldu. Birazcık daha silelim etrafını. Hani ellerinde belki ufak bir alev olsun istediğim için opaklığını birazcık kısıp o şekilde belki silebilirim. Hatta şöyle sağa sola götürerek de oynatabilirim. Bakalım ilk resmimize. Evet. Neredeyse çok benziyor. Uh, şurada birazcık fazla kalmış. Bunları da iyice sildim. Opaklığımı tekrardan full'e çıkardım. Bazı gereksiz kısımları silmeye devam ettim. Ardından e, bakın burada çok net bir çizgi gözüküyor. Yani doğuştanmış gibi gözükmüyor. Bu yüzden buraları da birazcık sildim. Ardından parlatmaya gelelim. Ne demiştik az önce? Eğer bir resmin etrafı çok karanlık olursa ve bazı kısımlarda uygulamak, uygulama kısmı aynı kalırsa o resim parlak gözükecektir. Burada size bir kısa yol söylemek istiyorum. C T R L Shift N. C T R L Shift N'ye bastık. C T R L Shift N'de. Ardından buradan modu Color Dodge olarak ayarladık ve Fill with Color Dodge Neutral Color Black. Yani siyah bir maske uygulamayı kabul etmiş olduk ve artık gördüğünüz üzere maskemiz siyah. Artık fırçamı aldım ve bakın bu şekilde beyazla boyamaya başladım. Ve beyazla boyadığım noktalar artık eskisine göre daha da parlak olarak gözükecektir arkadaşlar. Dolayısıyla resmimizin size ilk halini göstereyim. Şunları bir grubun içerisine atayım.
Ee, düzeltiyorum. Şöyle. Bunları grubun içerisine sürüklemeye çalıştım ama yapamadım. Niye olmadı hiçbir <laughs> fikrim yok. Dolayısıyla tek tek sileyim. O şekilde göstereyim. Ee, resmimizin ilk hali gördüğünüz üzere buydu. Sonraki hali de bu olmuş oldu arkadaşlar. Bu videoda sizlere bir resim nasıl parlatabileceğinizi ve nasıl alev efekti uygulayabileceğinizi göstermeye çalıştım. Umarım iyi şekilde anlamışsınızdır. Çünkü her ince noktayı güzel bir şekilde anlatmaya ve açıklamaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like ya da dislike atmayı <laughs> unutmayın. Ee, kendinize çok iyi bakın efendim. Görüşmek üzere.